Efendim NEWS TÜRK ekranlarında siz sevgili izleyenlerle birlikteyiz.
Programımıza bir farkındalık yaratacak.
Namusunla çalışıyorsunuz. İstemenin adabı
Tabii elinde imkan var.
NEWS TÜRK ekranlarında sizlerle.
Yalnız bırakamaz.
Modernlik adı altında araya yemek mi olur?
6.000 liraya yiyeceğine o akşam düşün ya, benim mahallemde kesinlikle fakir vardır.
Yani hocam bana çok şey geliyor yani ben.
Yani git, inanın alacağınız dua var ya, inanın çok yüksek olur yani.
Ya çok ayıp ya, bu nedir?
İnandırabilirsiniz.
Ne alaka?
Avrupa'sız olamaz. Boş bir devlet değil.
Ben ona karşı tık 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 yapmayın Allah aşkına ya.
Olmaz. Aktarıldı.
Şöyle kayda değer haber.
İnandırabilirsiniz.
Kaba saba konuşan bir kocaya hangi kadın güzel dilini kullanır? Önce bunu bir idrak edin. Şuna özel, buna özel. Ne yapıyorsunuz? Bakıp halimden
Bir tane mağaza.
sadece bir oda sevgili.
Arkadaş anket yapalım. Türkiye'deki otellerin yüzde kaçı kimin?
Efendim NEWS TÜRK ekranlarında siz sevgili izleyenler. Ben bir